Evet sevgili Lafın Başı kanalı takipçileri, yeni bir programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu alkışta neyse artık.
<laughs> Alışmışız alkışa.
He ki alkışsız duramıyorum.
Hoş geldiniz denildikten sonra alkış gelir.
Evet.
Her türlü. Neyse, lafı dağıtmayalım.
Neyse efendim, neyse.
Bugünkü konumuz ne biliyor musun? Bu haftaki konumuz. Ben söyleyeceğim.
Hadi bakalım.
Meslekler. Ben lafın başını ben başlatmak istiyorum.
Lütfen.
O zaman başlatıyorum. Önce bir kahvemi şey yapayım, yudumlayayım. Şimdi şöyle Burak'cığım, sana şu soruyu sormak istiyorum. Mesleğimizi biliyoruz. Oyunculuk. Herkes bunu öğrendi. Peki oyunculuk yapmasaydın, oyuncu olmak istemeseydin ne yapardın, ne olurdu?
Valla oyuncu olmasaydım benden bir bok olmaz yani.
Ben senden ne olacağını biliyorum. Ama söylemem, söylemem.
<laughs> Onu söylemeyelim pezevenk diye.
<laughs>
Gavat diye, ala gavat.
Gavak, pezevenk.
<laughs> Valla ben oyuncu olmasaydım büyük ihtimal aşçı olabilirdim. Evet.
Neden?
Yemek yapmayı seviyorumdan ziyade yemekle türetebiliyorum bir şeyler. Hiç olmayan şeylerle anlık ama bu şu derken.
Sadece bu kadar mı ya? Yani bundan dolayı. Mesela bir tane daha söyle, ne olurdu?
Bir de finans uzmanı olabilirdim. Çok iyi.
Hiç alakası yok birbiriyle.
Evet. Çünkü benim böyle niş zevklerim var. Yani birbiriyle uymayan. Mesela matematiğim hiç yoktur. Ama bana evet para tasarruf diye başla, ben sana döktüreyim burada.
Zevk.
Seviyorum. Arsa, ev, altın de başlarım ben sana. Borsa, bitcoin de başlarım yani.
Evet, seviyorsun da öyle şeyleri.
Evet. Ve aynı şekilde yemeklerle de uğraşmayı çok seviyorum. O da bir hobi yani. İşte yemek yapmaktan kimisi boks yapar, kimisi dans eder. Dans da ettim, boks yapmadım ama yemek yapmaktan da öylesi zevk alıyorum. Öylesi. Öylesi yani.
Anladım.
Evet. Peki Duygucuğum, sen oyuncu olmasaydın ne olmayı ister ve arzu ederdin?
Ya şimdi seninkiyle benzer. Yani ben de mutfağı çok seviyorum. Yemek yapmayı çok seviyorum. Elimin lezzetinin de güzel olduğunu söylerler. Dolayısıyla da gerçekten ben de aşçı olabilirdim fakat senden dolayı bunu kapatıyorum.
Evet.
Sporcu olmak isterdim.
Milli sporcu. Evet.
Antrenör olmak isterdim. Hani böyle gerçekten haldır haldır böyle spor yapan insanlardan olmak isterdim. Yani onların hocaları falan olmak isterdim. Gazeteciliği çok severim mesela. Böyle araştırma isteyen, öğreti isteyen şeyleri çok severim.
Sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız?
Şimdi sana farklı bir soru soracağım.
Sor bakalım.
Sence Türkiye'de en değer gören geçerli meslekler hangisi? 3 tane saysan yeter. Yani herkesin olmak isteyeceği meslekler hangisi?
Google bir araştırma yapmış. Türkiye'de Google'da aranan ilk meslek oyunculuk çıkmış. Evet. Oyuncu nasıl olabilirim diye. Dünya genelinde de ne çıkmış biliyor musun? Pilotluk. Yani bunları kategori içine alıyorum ben. Pilotluk, oyunculuk. Bir de tabii ki bir bilim dalını tutmak için bence tıp, doktorluk bence benim ilk üç mesleğim arasındadır. Oyunculuk çünkü memlekete bir Bir kültür hizmeti vereceksin. Sanatçıyla yapabilirsin. Uluslararası açılabilirsin. Ulaştırma çok önemli. Pilotluk. Bu pilotluk sadece uçak için değil, işte astronot, çocuk, bunları da hepsinin içine alarak. Bir mekaniği uçurma babında pilotluk.
Evet.
E tabii bir de bilim kısmı tıp. Peki sen ilk 3 sıralar mısın?
Şimdi şöyle, ben bire tıpı koyarım. Ben şu anda şeye göre yorumluyorum bu arada. Hani en fazla en azından şu an diğerlerine göre değer gören ve en azından herkesin olmak isteyeceği şeylerden bahsedersek dedim. Tıp diyorum birinci sırada. İkinci sırada bence şu son zamanlarda yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, yani teknolojik şeylerle alakalı mühendislikler çok top oldu.
Hı hı.
Üçe de ya bana kalsa ben de sanatla alakalı bir şey koyarım ülkenin vizyonu olduğu için ama zannetmiyorum. Bence en çok değer gören şeylerden bir tanesi ekonomistlik falan, hani parayla alakalı şeyler. Dolayısıyla da ben ilk üçe bunları koyardım.
Evet, araştırmalar onları göstermiyor ama.
Peki Türkiye'de en çok üzüldüğün ve en çok değer görmeyen meslek grubu sence nedir?
Aa, böyle bir şey hiç düşünmemişim biliyor musun?
Hep bunu düşünürüm. Çok da üzülürüm.
Temizlik görevlileri.
Değil.
Ne olabilir?
Ben söyleyeyim mi?
Söylesene ya.
Öğretmenlik.
Aa, doğru.
Abi kaç lira kazanıyorlar biliyor musun?
Doğru.
Yani devlet memuru olanlar en düşük devlet memuru maaşı. Arkadaşlar diğerleri sözleşmeli, saatli, ücretli öğretmenlik yapıyor ve asgari ücret kadar bile etmiyor. İnanılmaz üzülüyorum. Benim diğer mesleğim de bununla alakalı çiftçilik.
Ölmüş bir meslek.
Çiftçi olduğum için ve Türkiye'nin yani bütün bu anlamda kanalları açık ve elverişli olduğu için toprakları bildiğim için de biraz inanılmaz da üzüldüğüm bir alan çiftçilik. Bu iki mesleğe çok üzülüyorum. Ben birçok öğretmen kişi tanıyorum. Anadolu'ya geri dönen ve sadece çiftçilik yapan.
E kazanıyorlar mı? Yok.
En azından ücretli öğretmenlikten daha iyi diyor. Tarlamı biliyorum diyor. Traktörüm var diyor. Şunu sürüyorum diyor. En azından toprakla uğraşıyorum diyor. Bana iyi geliyor diyor hani mesela. Ama bence bu ülkenin en iyi mesleklerinden bir tanesi kesinlikle çiftçilik. Bu konuda hatta iddiaya girerim.
Katılırım. İleride bundan 5-10 yıl sonra gıda krizi başladığı zaman, su krizi başladığı zaman bu işlerin önemini anlayacağız ama biraz daha var.
Şimdi sadece küçük bir anekdot söyleyeceğim.
Lütfen.
Şimdi biz biliyorsun ki fındık üretiyoruz. Fındık çiftçisiyiz.
Evet.
Ve dünyanın da %80 oranında Ordu ve Giresun başta olmak üzere diğer Sakarya'dır, Trabzon'dur vesaire Karadeniz illeri bunu sağlıyor dünyaya.
Evet.
Ama ne olmuş biliyor musun? Aldığım bir habere göre. Artık dünyanın birkaç yerinde, tam isimlerini hatırlayamadığım için yalan bilgi olmasın, artık fındık ekmeye başlamışlar. Artık bizden de gidecek bu iş gibi görünüyor. İnanılmaz üzülüyorum ya, bir insan toprağını yani nasıl ya, hani bunu nasıl anlayamıyoruz falan diye.
Bir şey soracağım sana. Şimdi kokarcalar çıktı. Nasıl çıktı o kokarcalar?
Ha. Sanırım İlaçların etkisiyle çıktı ya. Bilmiyorum ama bu arada. Neden çıktığını sence bilgin var mı?
Ben bunları daha geniş kapsamda bakıyorum hayatım. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Biz ülkece maalesef tarım politikasında biraz geri kalıyoruz.
Evet.
Ben bazen şey inanıyorum biliyor musun? Başka ülkeler istemiyor. Bak vallahi istemiyor. İstemezler, onlardan almamızı isterler zaten. Ben bu kokarca meselesinin de aynen böyle olduğunu düşünüyorum. Gidecek her şey gidecek.
Valla bu kokarca meselesi zaten şu anda bizim az önce hatta senin yanında abim aradı bunu söyledi.
Evet.
Özellikle yüksek kesimlerde. Ve o yüzden çok düşük fiyata fındığı alıyorlarmış. Çok ciddi. Yani ben ülkede bir öğretmenlik, bak yine de eğitimi başa koyarak söylüyorum. Bir öğretmenlik, iki çiftçilik mesleklerine inanılmaz üzülüyorum. Ama ayrıca doktorlarımıza çok üzülüyorum. Bu kadar okuyup da hani deli gibi gece gündüz çalışıp da yani bu kadar böyle değersiz görülen, dayak yiyen filan böyle ya inanılmaz, inanılmaz şeyler yaşıyoruz ya gerçekten de.
<laughs> Evet. Peki bir şey soracağım sana. Sence dünyada en çok para kazanan meslekler hangisidir?
Teknoloji ile alakalı şeyler yapanlardır bence. İşte yazılım mühendisleri, bilgisayar mühendisleri işte filandır, pilotlardır gerçekten de. İşte yine böyle ulaşımla alakalı senin söylediğin şeyler. Onun haricinde ne olabilir ayrıca?
Bence dünyada en çok para kazanan iki grup var. Bir, ticaretle uğraşanlar. Her şeyin ticareti. Bu senin söylediğin teknolojilerin, bunların ticaretini yapanlar.
Ha, evet sen genel kapsamda bunları ele alıyorsun.
İkincisi de dünyada en çok para kazanan meslek ne biliyor musun?
Ne?
Siyasetçiler. Dünyada en çok siyasetçiler ve teknoloji ticareti ya da genel ticaret yapan insanlar para kazanıyormuş. En çok.
Vallahi.
<laughs> Bu arada söylediğim şey araştırma şeyi yani. Araştırma gerçeği.
Vallahi aklıma bir Neşet Ertaş'la Selda Bağcan türküsü geliyor ama tabii ki söylemeyeceğim. Bunu seyircilerimize sorarız bence. Bilenler varsa bu konu üzerinden sonra, bu konudan sonra aklıma bu geliyorsa hangi türküdür bu?
Sorarız. <laughs> Evet.
Hangi deyiştir? Onu bilenler bilir.
Ben bazen şey düşünüyorum. Acaba mesela bir meslek tanımım olmasaydı, öyle bir şey yapsaydım emin ol daha çok zengin bir adamdım.
Tabii canım zengin olurdum. Peki ben sana son bir soru soracağım.
Sor.
Mesleğini hani Türkiye'de değer görmediği için, öyle düşündükleri için, para kazanamadıkları için başka ülkelere giden arkadaşları destekliyor musun?
Heh.
Anlayışla karşılıyor musun? Sen olsaydın aynısını yapar mıydın?
Güzel soru. Çok iki uçlu bir soru yani.
İki ucu boklu değnek.
İki ucu boklu değnek şu anda. Gitsek başka dünya, gitmesek başka dünya. Biraz burada şey düşünmek istiyorum. Ne derler onun adına? Ülkenin faydasına bir şey düşünmek istiyorum. Yani gitmek istemezdim. Neden gitmek istemezdim? Biz gideceğiz, o gidecek, öbürü gidecek, şu gidecek. Kim kalacak? Kim savaşacak? Gittiğin yerde çok iyi değer göreceğini düşünüyor musun?
Hayır canım, asla görmeyeceğim. Para fazla kazanacaklar.
Evet. Yani hepimizin birlikte bu ülke için çalışıp başarması, bu ülkenin evlatlarının gidip alıp getirmesi gerektiğine de okeyim ben. Gitsin alsın getirsin abiciğim. Ne var? Tokyo'da bir şey mi yapmışlar? Mimarlar, mühendisler gitsin alsın getirsinler.
Hı hı hı. Hı hı.
Bir şey mi yapmışlar? Gidip alıp getirsinler.
Ama tamamıyla gitme konusuna okey olamıyorum asla. Ha bak şunu da çok iyi biliyorum. Bir sanatçı oyuncu olarak gitsek daha fazla değer göreceğimi biliyorum. Bunda hiçbir şüphem yok. Ama ne olursa olsun memleketim, memleketim.
Kesinlikle.
Sen?
Ben de şu konuda arkadaşları tabii ki anlamaya çalışıyorum. Hani saygı duyuyorum ama hani anlayışla karşılıyor muyum tam bilmiyorum. Çünkü bunun için çok realist ve materyalist olmak gerekiyor. Neden? Çünkü gidiyorsan gerçekten de tamamen para odaklı gideceksin.
Hı
Ama gördüğün değersizlik karşısında yine hani üzülmeyecek misin? Soru işareti var. Onun haricinde şöyle, ben olsam ben de gitmezdim. Zaten o yüzden gitmedim. Ya da bu meslekten önce de o yüzden gitmedim. Bazen aklımı karıştırmıyor mu? Vallahi karıştırıyor. Yani bazen şey diyorum, hani gitsem oyunculuk yapabilir miyim? Büyük ihtimalle yapamam. Çünkü yani oyunculuk için hem çok iyi bir akademik de dil bilmek lazım ya.
hı.
Hani mesela başka bir dil değil. Hani o dilin de en iyisini bilmek lazım. Onu yapabileceğime inanmıyorum. Ama sözsüz oyun performans yaparsın, sözsüz oyun oynarsın, Hacivat Karagöz oynatırsın filan bir şeyler bir şeyler yine yapılır. Ama bilmiyorum ya, başkasının memleketinde gerçekten, yani büyük laf söylemek istemiyorum asla. Başkasının memleketinde tuvalet temizlemektense ya da garsonluk yapmaktansa kendi köyümde çiftçilik yapmayı yeğlerim.
Biz ama bunu burada şu anda yine de kabul gördüğümüz için söylüyoruz. Birçok meslek grubunun.
Ama fark ettiysen bak sanatçılıkla alakalı bir şey söylemedim.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani hani onu da geçiyorum.
Evet, ben seni anladım.
Hı hı.
İnsanların gitme nedeni başka bir yere dayanıyor yani. Değer görmediğini hissetmişler bu ülkede. Bu ülkenin onlara bir şey katamayacağını hissetmişler. Bir yere gelemeyeceğini hissetmişler.
Bir de insanlar çok sistemkar yani. Hani çok kırıldı insanlar. Çok.
Evet.
Bir de memlekette çok fazla yabancı olunca bu sefer de dedim ki hani biz neredeyiz oldu.
Evet.
Ya insan o yüzden gitmek istiyorlar aslında baktığın zaman.
Evet.
E bir de yani oku oku abi çok zor ya okumak.
Evet.
Ya biz bunu yaşadık. Bir de biz oyunculuk okuduk. Hani baktığın zaman bir anlamda zevkli bir meslek.
Evet.
Ama düşünsene Burak tıp, ben tıp okuyanları biliyorum. Şahit, yani şahit olduğum kişiler var. Gerçekten tebrik ediyorum ya.
Evet.
Onların var ya bak ne yapsak hakkını ödeyemeyiz biliyor musun? Öğretmenlerini falan ödeyemeyiz yani. İyi ki var, iyi ki varsınız ya. Gerçekten öğretmenler, doktorlar, mühendisler, okuyan bilime, sanata, her türlü katkı sağlayan insanlar yani iyi ki varsınız gerçekten. Sizleri çok çok seviyorum ve çok büyük saygı duyuyorum.
Peki şu anda gençlerin meslek sahibi olmayıp sadece ıvır zıvır yaparak para kazanma ihtiyacına ne düşünüyorsun?
Z kuşağı tüketim demek zaten. Hızlı tüketim demek zaten. O yüzden onları çok iyi anlıyorum yani. Hiç kızmıyorum. Bazen zekice de buluyorum buldukları şeyleri.
Evet.
O yüzden de ben ayak uydurmaya çalışıyorum bu arada gerçekten bir Y kuşağı olarak. Ayak uydurmaya çalışıyorum. Çok da onlara saygı duyuyorum yani.
Evet.
Ben de şunu düşünüyorum. Gerçekten o Z kuşağı ileride farklı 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 şeyler yeni geliştirecek. Yeni meslek tanımları geliştirecekler.
Evet.
Buna çok eminim. Çünkü çok başka bir yerde bakıyorlar mesleklere.
Evet.
Yani bizim ya da bizim öncemiz gibi bakmıyorlar.
Bu çok güzel bir şey ama.
Evet.
Yaratıcılar yani, anladın mı?
Çok.
Çok böyle kreatif düşünüyorlar ve bence bu çok güzel bir şey.
Evet. Evet.
Tabii ki öyle baksınlar.
Evet.
O zaman lafın sonunu kapatalım.
<laughs> Evet.
Sizin böyle içinizde ukde kalan bir şey var mı? En çok onu merak ediyorum. Hani şunu, ya şu olmayı çok isterdim ya. Çünkü şey, adamın bir tanesi diyor ya, ya ben aslında pilot olmak istedim ama şimdi tekelciyim, millet uçuruyorum diyor ya. Kafasını uçuruyor. Hani onun gibi böyle çok isterdim şu mesleği, hani olamadım dediğiniz bir meslek var mı?
<laughs>
Onu merak ediyorum ve siz ne düşünüyorsunuz gerçekten başka yurt dışına giden doktorlarımız, öğretmenlerimiz vesaire diğer meslek grupları hakkında? Bunu da çok merak ediyorum, ülkenin hani genel ortalamasını. Lafın sonunda sizlere bırakıyorum.
Mesleklerle ne yaşadım ben hashtag adı altında bize istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Bu arada bizi takip etmeyi, beğenmeyi, evimize gelip kahve içmeyi sakın unutmayın.
Aa, hoşçakalın.
Hoşça kalın. Beşçe kalın.
Şöyle ağzımda kaldı. Okumayanlar da bok yesin. <laughs>
<laughs>
Burayı sil. Beni.
Peki.
Dur şimdi sana şey soracağım. Çok merak ettiğim bir şey. İlkokul öğretmeninle görüşüyor musun?
Hayır.
Niye?
Beni çok dövüyorlardı.
<laughs> Böyle bir şey asla beklemiyordum. <laughs> Dövdüğü için mi aramak istemiyorsun onu?
Ya öyle bir şeyim yoktu zaten. Ben okulda çok yaramaz bir öğrenciydim. Hiperaktiftim. Görüşmüyorum ama lise öğretmenimin birkaçını şey yapıyorum, biliyorum yani görüş yani sohbetim var.
Ha. Ben hala birinci sınıf öğretmenimi ararım biliyor musun?
He.
Yanına giderim, çiçek götürürüm.
Allah Allah.
Ya çünkü şey yani hani ilk o ya hani ilk A, B, C falan hani 1, 2 falan.
Hı hı.
Hala hatırlıyorum biliyor musun? Hani ödüller yapıp bütün kazandığım ödülleri falan, kalemler kazanırdım okuma yarışmasında falan böyle. Ben iyi bir öğrenciydim.
Ben hayatım boyunca hiçbir zaman iyi öğretmene denk gelemedim. Hiçbir, ya çok azdır yüzdesi.
Benim de bazı daha sonrasında.
Bak mesela sen öyle diyor. Benim bütün öğretmenlerim şansıma ilgisizlerdi.
Sen de hiperaktifsen.
Evet. Ya ben değil.
Ben de çok hareketliydim.
Sınıf olarak da herkes aynı şeyden şikayetçiydi.
He.
Nereye düştüysem. Bütün veliler ya benim ne şansım varmış ya. Okudum, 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 hep boka düştüm.
Evet.
<laughs>
Beraber boka düştüğümüz de oldu tabii. <laughs> Neyse hayırlısı.
Hadi sen de.
<laughs>
Bursalı mısın, kadifeli gelini çaydan mı geçtin? Yanakların al al olmuş sular mı içtin? Amanin sular mı içtin? Giydim atlas çıkış çıkışım, iğneler batmaz çıkış çıkışım. Yar bensiz yatmaz Hacı Cavcav yanıma değsin.
Bu şarkı.
Şişeler, çilingo lingo şişeler.
Ne oluyor be?
<laughs> Gittim.
Benim başım ağrıyor oğlum, provadan geldim.
Kes. <laughs>